Merhaba, dikkat geliştiren zeka oyunu Ringoo ile karşınızdayız.
Yaşasın, oyun oynamayı çok severim. Nasıl oynayacağız?
Evet.
Kuralları neler? Anlatır mısın?
Harika, hemen anlatalım. Açalım önce kutumuzun ambalajını. Siz de bana yardım edin. Evet, Ringoo 2 kişiden 6 kişiye kadar oynanabilen bir oyun. Ailecek de oynanabilir. Çocuklar kendi arasında da oynayabilir.
Yani iki kişi oynayabiliyoruz.
Evet. 6 kişiye kadar da kişi sayısı çıkabiliyor. 80 yaş altı tüm çocuklar bu oyunu oynayabilir.
Neler çıkıyor içinde?
İçerisinden 80 adet kartlar çıkıyor.
Hı.
Açalım.
Onu sen aç. Evet, bu oyun kılavuzu var.
Oyun kılavuzu var. Kılavuzda zaten oyunun nasıl oynanacağı detaylı şekilde anlatılmış bulunuyor.
80 kart var.
Evet, 80 kart var. Bir de zilimiz var.
Evet.
Şimdi ben kartları açıyorum. Evet, açtım. Şunu şöyle alırsanız. Kartlar var. İki kişi oynayalım. Oyun nasıl oynanıyor birlikte inceleyelim. Eşit şekilde paylaştırıyorum.
Eşit mi bakalım ama.
Bakalım. Yani eşit gibi duruyor.
Sonra evet, tamam. Yani sayabiliriz değil mi?
Sayabiliriz tabii. Şu an hızlı olmak adına ben elimle bölüştürdüm.
Yani iki iki.
İki kişi oynuyoruz şimdi. Örneğin ben bir tane kağıt açtım. Siz de açın benim için bir tane.
Yani böyle tutabilir miyim kağıdı elim?
Eli böyle tutmak çok daha iyi olur. Hızlı olmak adına. Çünkü hız gerektiren bir oyun.
O zaman ben de tutayım madem hız gerektiriyor.
Evet, tutun. Benim gibi tutun ve bir tane böyle açın benim gibi.
Şimdi bu oyunlarda böyle mi açacağız? Karşıya doğru mu açacağız?
Böyle açacağız.
Karşıya doğru değil mi? Evet, karşıya doğru açıyoruz.
Karşıya doğru açıyoruz.
Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi görmemek adına.
Niye karşıya doğru açıyoruz? Çünkü eğer böyle açarsa kendisi görür oyuncu. Böyle açarsa kendisi görür. Karşıya doğru açması lazım. Tamam, karşıya doğru açtım. Açtım. Şu an ne oluyor peki?
Evet, açtıktan sonra bu oyunu sırayla da açabiliriz.
Kural.
İki kişi oynarken aynı anda da açabiliriz. Ama şimdi biraz öğrenelim, sonra oyunu değiştiririz. Açtığımızda eğer ki şu iki karttan renkler birbirini tutarsa, ki tutuyor burada, veya rakamlar birbirini tutarsa veya semboller birbirini tutarsa, eğer ki bu üç etkenden bir tanesi tuttuğu anda zile basan yerdeki tüm kağıtları kapar.
Öyle mi?
Evet.
Kaptın o zaman.
Evet, kaptım.
Ya
Birlikte de açabiliriz. Sırayla da açabiliriz.
sırayla bir açalım önce.
Tamam, sırayla açalım. Açtım. Siz açın şimdi.
Tabi burada ne var? Burada hep mavi niye geliyor?
Şimdi ben bunu
Çünkü kartlar karışmamış. Yani oyun yeni olduğu için bu kartları karıştıralım değil mi önce o zaman?
biraz karıştıralım o zaman.
Oyunun kendi içine çünkü hep aynı geldi ya kartlar. Oradan anladım.
Evet.
Bu kartların karışması lazım.
Kendi içinde de karıştıralım. Şunları şöyle alayım ben. Oyun kartları hayli de güzel olmuş. Yani kalın olmuş. Güzel çift taraf kaplama.
Evet.
Yani benzeri Avrupa oyunlar var. Hemen yırtılıyor kağıtlar.
Evet, deforme olması gayet zor bunların.
Bunları iyi yapmış yayın evi. Gayet güzel olmuş. Ya buna da zaten çok iyi bir oyun ekibi çalıştı bu oyunla ilgili.
Tamam.
Sadece yayın evi kendisi yapmadı oyunu. Tüm dünya genelinde oyunun marka haklarının alınmasıyla ilgili de ciddi çalışmalar yürütüldü. Birçok ekip oyunu takip etti. Yine Türkiye'de zeka oyunlarında bir uzman, zeka oyunlarında önemli bir değer ve ülkemizde öncü bir kişi Mustafa Kemal Yakın var biliyorsunuz, matematik öğretmeni.
Evet.
Oyunun designer'ı, yani oyunu dizayn eden, tasarlayan oyun tasarımcısı Mustafa Kemal öğretmen. Efendim herhalde karıştı, karıştığı kadar, yani karıştırabildiğim kadar karıştırdım. Efendim şöyle karıştırdım.
Tamamdır.
Şimdi
Tekrardan evet eş şekilde bölüştüğümüzü varsayalım şöyle göz nizamı.
oynayalım. Evet, daha fazla karışması da faydalı ama tabii yani. Evet.
Evet tabii ki.
Açtım.
Evet açtım.
Şimdi mesela hiçbir şey tutmuyor. Top yok.
Rakam da yok.
Ha.
Renk de birbirini tutmuyor.
Yok.
Eğer herhangi biri tutsaydı bunu en önce gören ve hızlıca zile basan yerdeki tüm kağıtları toplardı.
Şimdi ne yapıyoruz? Aynı anda açtım.
Evet, aynı anda açalım.
Aynı anda açmak zorunda değilim, değil mi?
Evet, değilsiniz. Sırayla da açabilirsiniz ama iki kişi oynarken aynı anda açarsanız oyun çok daha rekabetli ve eğlenceli oluyor.
Eğlenceli olur ya. Aynı anda açalım o zaman.
Evet, aynı anda açalım.
Daha eğlenceli olsun.
Evet, şimdi ne çıktı ama bir saniye. Bombalı kartlar var Ringoo oyunun içerisinde. Eğer ki bombalı bir kart çıkarsa herhangi biri tutsa bile zile basmak yasak. Oldu ki dikkatten kaçtı veya hız gereği o anda göremedi, bomba varken bastı bir oyuncu. Bu sefer ceza alır ve karşısındaki kişi bütün kartları yerden toplar.
Tamam. O zaman açıyoruz yine.
Bomba buna... Evet, yine bomba var, dikkat. Açtık. Önce ben gördüm.
Oo.
<laughs> Hızlı olmak gerekiyor.
<laughs> Güzel. Yani pembeler renkten tuttu değil mi?
Evet.
Tamam hadi.
Evet, renkten tutturdum.
Hızlı oynayalım o zaman.
Tamam. <laughs> Evet.
Evet. Toplar.
Evet, sembolden yakaladınız.
Yani ikisi de sembolden yakaladım.
Evet. Ben önce bastım.
Oo.
<laughs> Evet, sembolden yakaladım.
Güzel, güzel, güzel. Yıldız, yıldız değil mi? Selçuklu yıldızı var orada.
Evet. Bu sefer sizi tabii.
Evet, ben de.
Bakalım kim kazanacak ama. <laughs> Evet, benden.
Evet, dümen, dümen, dümenden yakaladım.
Ya dikkatin sürdürülmesiyle ilgili harika tasarlanmış bir oyun. Ha bak göremedim.
Semboller, evet.
Yani çok güzel. Yani insan dalıyor. Basit gibi duruyor aslında ama şahane.
Evet.
Yani zaten şahane şeyler hep basit olur. Ya mesela diyelim yanlışlıkla bastım.
Mesela evet.
Yani kırmızıyı gördüm bastım. Şimdi cezası ne bunun? Bomba var.
Bomba olduğu için ve siz bunu gözünüzden kaçırdığınız için hızlı oynadığımızda bunlar benim oluyor.
Hmm, öyle mi?
Evet, iki kişi oynarken böyle oluyor. Evet. Toplu şekilde oynarken bomba çıksaydı eğer
Bu renkten.
hem konuşuyorum hem görüyorum.
Evet ben nesneye takıldım.
<laughs>
Nesnelerden göremedim.
Evet, ben renkten aldım.
Güzel. Kim kazanıyor oyunu peki?
Toplu şekilde oynarken
Oyunu kim kazanıyor?
oyun bittiğinde en çok kağıt biriktiren kişi, yani kağıtları en çok yerden toplayan kişi oyunu kazanmış olur.
Yani aldığımız kağıtları desteğe karıştırmıyoruz değil mi?
Evet. Hayır hayır, desteği karıştırmıyoruz.
Ha, buna
Kenara biriktiriyoruz kağıtlar böyle kenarda duruyor. Bunlar benim aldıklarım ve onlar sizin aldıklarınız.
görünen o ki biz kaybettik.
Olsun. <laughs>
Evet. Belki bir şans şunları biz alırsak. Biraz eşit paylaştırmış gibi olalım.
Evet.
Peki şimdi bu kaldı. En son alan alıyor.
En son alan, evet, en son alan ben almış olduğum için bunlar da benim olmuş oluyor.
Evet.
Dediğim gibi ama bu oyunu iki kişiyle değil 6 kişiye kadar bu oyunu oynayabilirsiniz.
Evet. Öyle oynayalım bir de mesela. Şöyle düşünelim.
Evet.
Hani onun kurallarını da öğrenmiş olalım. Şimdi ben paylaştırayım kağıtları. Diyelim ki 4 kişiyiz. Ve bu 4 kişi de bu şekilde oynuyor gibi olsun.
Hı hı.
Şimdi mesela ben açtım. Sıra sende değil mi?
Evet, ben açtım.
Sıra sende. Diyelim ki burada da Ahmet var. Ahmet açtı. Burada Arzu var açtı. Şimdi ben basabilir miyim? İkisi aynı olduğu için.
Basamazsınız. Neden?
Niye?
Çünkü benim açtığım kağıtta bombalı kart geldi. Ve bombalı kart olduğunu ve toplu kişi ile oynandığında bu oyunda bombayı görmeyip basan kişi birer pasif hale geliyor oyunda ve yerden herhangi bir oyuncu kağıtları toplayana kadar zile basma hakkını kaybediyor.
Ya, o zaman diyelim ki ben bastım yani.
Sadece kağıt asmaya devam ediyor.
O zaman ben bastım, cezalı olayım.
Evet, evet,
Oyundan çıkmıyorum anladım. Ama kağıt atıyorum. Attım.
evet.
Zile basamıyorum ama değil mi ben?
Evet, basamıyorsunuz.
Tamam.
Yani yerden biri kağıtları toplayana kadar zile basamayacaksınız siz. Bomba varken bastığınız için. Örneğin şimdi Ahmet açsın tekrardan.
Tamam.
Evet, ben mesela şimdi birileri gördüm ve bunlar benim oldu artık.
Evet.
Siz yerde bomba vardı.
Ama yerde bomba vardı.
Siz basmıştınız, ceza aldınız. Şimdi ben kağıtları yerden topladığım için sizin cezanız da sona erdi.
Evet. Yani bombanın üstünü kapattığın için değil mi? Tamam neyse yine oynayalım anlaşılır zaten.
Evet, bombanın üstünü kapattım.
Peki kim devam ediyor oyuna? En son kazanan mı yoksa kağıdı en son atandan mı devam ediyor?
Kağıdı en son atandan devam ediyor.
En son kim atmıştı bizim? Bizim diyelim ki Arzu atmıştı diyelim. Ben atayım yine o zaman.
Evet.
En son Arzu attı diye düşünelim.
Tamam, ben açtım.
Evet, elmaları gördünüz.
Evet, elmaları gördüm.
Evet, harika.
Dayanamadım görünce hemen.
Evet. Ahmet açtı. Evet, bakın yine bomba var.
Ben açtım. Sen açtın.
Şimdi bombanın üstü kapanana kadar, yani Arzu bombayı kapatana kadar basmıyoruz.
İşte o yine bomba geldi.
Örneğin, evet burada tutmuştu ama bomba varken basmıyoruz.
Yine geldi.
Evet, açtım. Ahmet açtı. Açtınız. Şimdi basabilirsiniz artık. Neden?
İşte var.
Evet. Bombanın üstü.
Yani görmek de çok zor ama ya. Basit gibi duruyor ama çok dikkat isteyen bir oyun.
Evet, zor. İnanılmaz hız ve dikkat gerektiren bir oyun.
Yani anlaşıldı. O zaman bomba varken basanın cezası bir tur ceza alıyor. Yerdeki kağıtlar toplanıncaya kadar zile basamıyor.
Evet. Pasif hale geliyor.
Yani çok basit ama muhteşem olmuş. Yani dikkati geliştiren zeka oyunu denmesini gerçekten hak ediyor. Ve zaten şunu biliyorum. Kitap fuarlarında en çok satan zeka oyunu olarak şu an nam salmış durumda.
Evet.
Harika bir oyun. 6 kişi oynanması da güzel. 2 kişi oynanması da güzel. Peki yani mesela bir anaokul çocuğuyla dedesi birlikte oynayabilir mi?
Oynayabilir. Tabii 6-99 yaş arası tüm çocuklar için bu oyun oynanabilir, uygundur. Hem iki kişiyle oynanabiliyor. Kişi sayısını arttırabiliyorsunuz. Hem de yaş aralığı oldukça geniş. 6 yaşından büyük her çocuk için oynanabilir. Ringoo.
Ringoo.
<laughs> Evet, harika bir oyun.
<laughs>